Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü sorumuz da leri leri sorularından, yani aşağıdaki yandaki şıklardan hangileri çalışır diye soruyordu. Birden fazla şık doğru olabilir ya da yanlış olabilir. Tek tek şıkları kontrol edeceğiz. Ama önce izninizle neye göre kontrol edeceğimizi çok kısa bir metot oluşturma ile ilgili bilgi vererek anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunu normalde derste 3 saatte anlatıyorum. Dolayısıyla burada hani 10 dakikada yapacağım tekrar çok verimli olmayabilir ama genel bir tekrar için bunu yapayım istedim. Arkadaşlar, metot nedir sorusuna benim şöyle bir cevabım var. Hani her yerde birçok cevap görmüş olabilirsiniz. Bu resmin de ne alakası var da diyebilirsiniz. Metot istediğimiz işlemi bizim adımıza yapan kod bloklarıdır. Bunu ben normal hayatta kullandığımız robotlara benzetiyorum arkadaşlar. Mesela bu bir kaynak robotu. Normalde siz sadece bir tek kaynağa ihtiyacınız varsa, sadece bir kerelik bir kaynak yapacaksanız böyle bir robotla uğraşmak istemezsiniz. Yani robotun hem maliyeti daha yüksek olur, hem de bir kaynağı o robota öğretene kadar çok fazla iş gücü kaybı olur. Ama siz bir araba üreticisiyseniz, işte yılda bilmem kaç milyon tane kaynak yapmanız gerekiyorsa bir usta çalıştırmak yerine böyle bir kaynak makinasına, robotuna para yatırmak ve emek harcamak daha mantıklı olacaktır. Metotları da biz bunun gibi arkadaşlar. Yani bizim normal class'ımızda main metot içerisinde yapabileceğimiz ama yapmak istemediğimiz kod blokları için kullanırız. Temelde de iki amaçla metot oluştururuz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bir proje içerisinde tekrar tekrar kullanabileceğimiz, mesela biz derste hani kredi kartı bilgilerinde oluyor ya, isim ve soy ismin ilk harfi hariç diğerlerini gizleme mesela gibi bir işlemi defalarca yapacaksanız bir projenin içerisinde her seferinde yeniden bunu yazmak yerine bir metot oluşturup onun vasıtasıyla yapmayı tercih ederiz. Java da aynı yöntemi tercih etmiştir arkadaşlar. Mesela string ile kullandığımız metotlar aslında hep böyle önceden Java'nın bizim için hazırladığı, kullanıma uygun hale getirdiği metotlardır. Bunları derste de anlatmıştım. Tekrar oradan bakıp o kodları biz de sıfırdan oluşturabiliriz. Ama uğraşmaya gerek yok. Java'nın yapmış olduğu var deyip onu hazır kullanıyoruz.
Demek ki birinci amacımız metot oluşturmada arkadaşlar, bir işlemi çok fazla yapıyorsak onu daha problemsiz, daha kolay bir şekilde yapmamızı sağlamak. İkincisi de arkadaşlar, çalıştığımız class'ı basit hale getirmek. Yani diyelim ki class'ta işte yapacağımız 10 tane adımlık bir işlem var. Eğer hepsini bir class'a koyarsanız çok karışık olur. Mesela bankamatik örneğini veririm ben. Bankamatiğe girdiğiniz zaman işte para çekebilirsiniz. Şifrenizi girdikten sonra ya da önce bakiyenizi inceler, sonra para çekersiniz. Para çektikten sonra havale yapabilirsiniz. Havaleden sonra tekrar bakiyenize bakıp biraz daha para çekebilirsiniz. Dolayısıyla bunların hepsini, bütün işlemi tek bir class'a koyduğunuzda çok zor olur. Ama bunu metotlarla yaptığınız zaman para çekmeye ihtiyacınız olduğunda hemen o metot çalışır. Bakiye sormak istediğinizde hemen o metot çalışır. Havale yapmak istediğinizde hemen o metot çalışır. Dolayısıyla böyle çok kolay senkronize olabilecek metotlar hazır olmuş olur. Peki metot çeşitleri nelerdir? Nasıl metodu sınıflandırabiliriz dersek arkadaşlar, temelde günlük hayatımızdan da aklınızda kalabilecek iki parçaya ayırmak istiyorum. Java'da böyle bir ayrım yok. Hani metotlar ikiye ayrılır diye bir ayrım yok. Bu benim ayrımım arkadaşlar. Sizin daha iyi olayı anlamanız için. Bir tanesi arkadaşlar, istediğimiz işi yapıp bize bir sonuç döndürmeyen ya da sadece konsolda yazı yazdıran metotlar. Bunu normal hayatımızda arkadaşlar elektrik faturamızı ödemeye yolladığımız çocuğumuza benzetirim ben. Çocuğunuza 100 lira 200 lira verdiniz, git benim faturamı yatır dediniz. Siz biliyorsunuz ki çocuğunuz gidecek ve o fatura yatırılacak. En fazla bir delil olsun istiyorsanız arkadaşlar, çocuktan fiş alabilirsiniz. Yani yatırdığına dair bir makbuzu size getirebilir. Dolayısıyla yapılan iş fatura ödemek, size gelen sonuç sadece bir fişi görmeniz. Yani konsolda yazdırma gibi düşünün. Bunların arkadaşlar eğer böyle bir şeyiniz varsa, yani size bir sonuç döndürmeyecek, sadece ve sadece bir işlem yapacak, yapacağından eminsiniz, yapar, o yapar diyorsanız bunların arkadaşlar return type'ı void olur. Fiş getirmesi gibi bir şey de olsa yazdırabilirsiniz. O metot bir şey yazdırsa da yine void olur. Problem yok.
Peki ikinci tür metodumuz nasıldır arkadaşlar? İkinci tür metodumuz da bakkala ekmek almaya yolladığımız kapıcı gibidir. Yani siz kapıcıya 100 lira verip ekmek al dediğinizde artık sadece bir kağıt getirmesini istemezsiniz. Size ekmek getirmesini istersiniz. Çay istediyseniz, çay almasını istediyseniz çay getirmesini istersiniz. Dolayısıyla yukarıdaki örnekten farklı bakın. Yukarıdakinde sadece faturayı ödemesi yeterliydi. Güveniyorduk. Bana bir şey getirmesine gerek yoktu ya da makbuz getirebilirdi. Ama bunda ben ne istiyorsam bana onu döndürmesi lazım. Ekmek istiyorsam ekmek, çay istiyorsam çay getirmesi lazım. Tabii onun getirmesi de yetmez arkadaşlar. Verdik bu kapıcımıza, hani Türk filminden hatırlayacağınız bu sahne olduğu için bunu koymuştum. Ekmeği aldı getirdi, bizim kapımızın önünde duruyor. O kapımızın önünde duran ekmeğin de bize bir faydası yok. Biz o ekmeği kapıcıdan almalı ve ekmek kutumuza koymalıyız. Ya da çay siparişi verdiysek çayı kapıcıdan almalı ve bizim çayı kullanabileceğimiz, çayı koyduğumuz kutuya koymamız gerekir. Dolayısıyla ikinci tür metotlarda arkadaşlar ben öncelikle metodun bana ne döndüreceğine karar vermem gerekiyor. Yani ben ondan bir string istediysem bana string. Ben ondan bir integer istediysem bana bir integer. Ben ondan bir boolean istediysem bana bir boolean getireceğini bilmem lazım. Bunun için de return type'ını belirlememiz gerekiyor. İkinci olarak arkadaşlar, metodun sonunda return keyword'ü kullanılarak, hani ben ondan çay istedim, tamam, ekmek istedim, onun da bana bunu getirmesi lazım. Değil mi arkadaşlar? Yani kapıcıya parayı verdim, bakkala yolladım. Onun da o ekmeği ya da çayı bana getirmesi lazım. Aynı şey metotta da arkadaşlar return keyword ile olur. Mesela diyelim ki biz ondan bir string istedik. O da return deyip yanına bir string yazmalı arkadaşlar. Dolayısıyla bana bir string döndürmeli. Ben ondan integer istiyorsam return yazmalı. Return'ün yanında bir integer değişken ya da bir integer değer olmalı. Üçüncü durum neydi arkadaşlar? Tamam, ben kapıcıya sipariş verdim. Kapıcı gitti bakkaldan ekmeği aldı getirdi. Şimdi benim o ekmeği alıp kullanabileceğim ekmek kabına koymam gerekirdi. Bunda da arkadaşlar biz metodun bana döndürdüğü sonucu alıp class'ımın içerisinde kullanabileceğim bir variable'a atamam gerekiyor. Bu Mini bir tekrar. Dolayısıyla biz bir metodun çalışıp çalışmayacağına karar vermek için arkadaşlar, bir metodun çalışıp çalışmayacağına karar vermek için önce elektrik faturası ödemesi gibi mi yoksa kapıcı gibi mi olduğuna karar vermemiz gerekir. Bakınız, buradaki ilk üç tanenin return type'ları void. Yani return type'ının void olması şu demektir arkadaşlar. Bana bir şey döndürmeyecek, ya bana arkadaşlar ya bana hiçbir şey getirmeyecek ya da konsolda bir şey yazdıracak. Şimdi bu mantıkla baktığımızda arkadaşlar, bu mantıkla baktığımızda bu çalışır mı arkadaşlar? Bu çalışır mı? Burada bir return kelimesi var. Ama bakın, return'den sonra hiçbir şey döndürmüyor. Return'den sonra hiçbir şey döndürmediği için arkadaşlar bu return kelimesi anlamsız durabilir. Ama bakın, Java buna itiraz etmiyor. Çünkü return'den sonra bir şey döndürmüyor. Keyword tek başına hiçbir işlem yapmaz arkadaşlar. Keyword kendi başına hiçbir şey yapmaz. Siz buraya mesela diyelim ki integer sayı dediniz. Tamam, bir şey oluşturduk ama değer atamadık, yazdırmadık, çizdirmedik, hiçbir şey yapmadıktan sonra bunun bir anlamı yok. Dolayısıyla bakın, buna Java itiraz etmiyor. Ama return kelimesini kullanır. Sonra da bir şey döndürmesini isterseniz arkadaşlar olmaz. Çünkü bunun return type'ı void. Yani bana bir şey döndürme diyor arkadaşlar. Halbuki bu null döndürmeye çalışıyor. Bu çalışmaz. Üçüncüsü return type'ı void, yani bana bir şey döndürme diyor arkadaşlar. Bu da bir şey döndürmüyor gördüğünüz gibi. Bakın, burada bir return yok. Bu da çalışır. Yani birinci ve üçüncü şu anda çalışır. Sonraki dört taneye baktığımda arkadaşlar bunların return type'ları var. Yani ben kapıcıya integer sipariş etmişim. Kapıcıya integer siparişi vermişim. Bakalım kapıcı bana integer döndürmüş mü arkadaşlar? Bakın. Kapıcı bana bir integer döndürmüş mü? Evet. 9 bir integer'dır. Dolayısıyla da bu olur, çalışır. Peki ikincisi niye çalışmamış? Çünkü ben integer siparişi vermişim. O bana double döndürmeye çalışıyor. Ben ekmek siparişi vermişsem bana çay getirmesinin bir anlamı yok. Ben integer dönmesini istiyorsam o da bana integer dönmeli. Halbuki 9 0 yani double dönmeye çalışmış. Bu çalışmaz arkadaşlar.
Üçüncüye geldim. Bakın buradakinin aynı mantığı. Return yazmış ama return'den sonra bir şey döndürmemiş. Halbuki ben integer döndürmesini istiyorum. O sadece return yazmış. Yanında bir integer yok. Dolayısıyla da Java buna da itiraz ediyor. Niye integer döndürmedin diyor. Dördüncüye geliyorum arkadaşlar. Bu da çalışmaz. Dördüncüye geliyorum. Ben integer siparişi vermişim. O bana null döndürmeye çalışıyor. Halbuki bunu daha önceki sorularda da söylemiştim. Integer primitive bir data türüdür. Primitive data türlerine null değeri atanamaz arkadaşlar. Dolayısıyla Java bunu da kabul etmeyecektir. Bunu da kabul etmeyecektir. Hangileri çalışır arkadaşlar? Birinci, ondan sonra üçüncü ve dördüncü metotlar çalışır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız lütfen.